Yol haritası mı?
He?
Hayatım okulun yolunu iki kere gidip öğrendik ya.
Hayır hayır hayır. Asfalt dökülür yolları, yolları değiştirirler, kapatırlar yolları. Gamze, on kalem, beş silgi, üç kalem tıraş alındı mı?
Anneciğim yani öğretmenler ikişer tane yeter diyor ama.
Gamze, o normal insanlar için geçerli. Sen annenin kadersiz genlerini taşıyorsun. Kalemler çıt çıt kırılır, kalem tıraş açılmazsa, silgi elinde eriyip giderse koş git al. Tamam, fırla. Bunu dedim, bunu dedim. Ha güzel, harita tamam. Pirinç, pirinç yuttun mu?
Yuttu.
Yuttum.
Ben gördüm yuttu.
Gördü.
Yuttun, gel. Gel. Bismillah eşliğinde sağ ayakla çıkılır. Giy ayakkabılarını. Bismillah eşliğinde sağ ayakla çıkacaksın, tamam mı? Tamam anneciğim. Bak şu eşikten, şurasından böyle atacaksın ayağını. Tamam gel. Bismillah. Sağ ayak bismillah.
Bismillah.
Güzel. Sağ ayak bismillah. Solla çıktın ya. Yarabbim her şeyi bozuyor. Bismillah.
Arda Bey ne oldu? Hiç aramak sormak yok. Koca kazık. Ha? Burada misafirken hala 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 diye peşimde koşturup duruyordun enik gibi. Ha misafirlik bitti, halalık da bitti yani. Neyse neyse tamam. Hadi bana bak. Ben esas sana bir şey sormak için aradım da. Ben sizi İrem'le bastım yani. Hatırlıyorsun değil mi? Hı. Sizin tam olarak aranızda ne geçti oğlum? Ha? Sen böyle bir topukların popona vura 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 kaçtın. Kızı da gittiler yatılı okula tıkadılar. Ortadan kayboldu. Hayır yani ben bir şeyler duydum da o bakımdan soruyorum. Arda, bak bana yalan söyleme. Vallahi çok fena olur ha, bana yutturamazsın. O cadı ananla konuşurum. Yediğim naneleri bir bir anlatırım. Vallahi hayatını zindana çeviririm yani. Ne? Hamile mi? İrem. Senden. Ay tamam sus, ağlama ağlama. Yok oğlum anlatmam kimseye. Hay Allah cezanı vermesin. Kapat hadi kapat. Demek o bebek Altay'la senin bebeğin değil Nermin.
Öğretmenim, siz babama söylemişsiniz ya üvey annemin bana vurduğunu. Akşam evde kavga çıktı. Gece gelip yine dövdü beni üvey annem. Çok korkuyorum öğretmenim. Sizi aradığımı öğrenirse daha kötü döver beni.
Melekciğim, kahvaltı hazır.
Beni çağırıyor öğretmenim. Gitmem lazım. Gitmezsem çok kızar. Kapatıyorum. Geliyorum Elif abla.
Aşkım Allah sana zihin açıklığı versin. Bak meleklerin sağında solunda duruyor, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Burslu burslu okullar kazan inşallah yavrum. Ay inşallah. Annem. Oh kuzum.
Anneciğim yalnız şimdi benim gitmem gerekiyor.
Git git çocuğum, git git.
Başarılar hayatım.
Çok sağ ol Sinan abi.
Bana bak. Oh, öyle cırt diye soruları cevaplamadan çıkma, tamam mı? Çıkarsan geri yollarım, rezil olursun. Üç yanlış bir doğruyu götürüyordu. Sloganımız neydi? Doğru yoldan ayrılma.
Tamam.
Doğru yoldan ayrılma, tamam mı çocuğum? Çocuğum doğru yoldan ayrılma.
Tamam anneciğim.
Slogan doğru yoldan ayrılma çocuğum, tamam mı?
Hayatım strese sokacaksın çocuğu ya.
Sinan ben zaten stresteyim zaten.
Olma ama ya, olma.
Ben okuyamadım ya. Yok canım, yani okudum ben, lise tahsilim var biliyorsun. Ama ben terzilikten bak ellerim katır kutur oldu. İstiyorum ki benim kızım doktor olsun.
Olur hayatım. Olur.
Olur mu?
Olur.
Olur, olsun.
Hiç merak etme. Ne isterse o olsun aslında.
Olsun, doğru doğru.
Geldim. Ne haber Nermin?
Hani bir şeyden yüz almış derler ya, sen tam da osun Emel. <laughs> Yani niye geldin kapıma?
Kız, ben sana teşekkür etmeye geldim. Vallahi bak, o gün o işi iyi ki bozdun. Ay boşu boşuna o kadar iskonto yapacaktım yahu. <laughs> İşten anlamayan aptalın biri geldi. Şakkadak evi pazarlıksız fiyatından aldı gitti. <laughs> Çok sağ ol canım, çok mersi.
Ben o işte bozmasını bilirim, hele bir gelsinler de evi görmeye.
Aa Nermin, niye, sen niye böyle yapıyorsun kız? Ha? Sen niye benim ekmek paramla oynuyorsun? Benim param ne de olsa Umut'un da parası.
Umut'un senin paranla ne ilgisi var ki?
Nermin, akıllı ol kız. İyi düşün. Benim şu hayatta kimim var? Ha? Çoluğum mu var, çocuğum mu var? Biricik yeğenlerim. Eh, Arda benim en sevdiğim yeğenim olduğuna göre, Umut da onun biricik oğlu olduğuna göre.
Saçmalama, Umut benim oğlum.
<laughs> Papucuma anlat sen benim onu, olur mu? <laughs> Nermin kız, sen az uyanık değilsin vallahi ha. Ben Arda'yı azıcık sıkıştırdım, bir tamam anlatıverdi bana her şeyi. <laughs> Ne yaptın kız? Ha? İrem'in çocuğunu kendi çocuğun diye yutturdun bize ha? Allah aşkına nasıl yaptın bana anlat. <laughs> Çul çırpıt mı tıktın karnına? Az oyuncu değilsin ha vallahi. And the Oscar goes to the Nermin Acar.
Hadi bakalım babaya öpücük birer tane. Hop. Sen de öp bakalım benim. Akşam gelirken sana getireyim.
Pizza. Ben makarna istiyorum.
Olur. Sana ne getireyim Melek?
Ben bir şey istemem baba.
Çekinme kızım. Söyle.
O zaman dondurma.
Evde dondurma var, ben sana ver.
Ben sana akşam gelirken dondurma getiririm kızım. Hadi bakalım odanıza. Fırlayın.
Ömer, sen beni öpmeden gitmezdin.
Hoşça kal.
Bunlar ne?
Ha? Ben bebeğin için elbise dikmiştim, pembeyi de seviyorsun diye.
İstemem. Benim bebeğimin elbisesi var zaten.
Senin yeğenin benim kızımı öyle ortada bırakıp gidince mecbur kaldım. Hem kızımın geleceği için hem doğacak masum bebek için. Sanki benimmiş gibi yaptım. Birazcık vicdanın varsa sen de bu gerçeği ortaya çıkarmazsın ne olur. Yani be- be- benim için değil, Umut için. Saklayacaksın değil mi sırrımı Emel?
Ay Nermin. Vallahi verdiğim Oscar'ı geri aldım ha. Sen aşk filmi olsan izlenmezsin yahu. Mıy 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 mıy. İçimi çürüttün iki dakikada. Aa, tamam kardeşim saklayacağım dedim ya kırk defa. Aa. E, ama sen de bundan böyle herhalde beni biraz el üzerinde tutarsın, öyle değil mi? Şöyle ne bileyim ben haftada bir iki gün temizlik falan yaparsın bana. Yemek falan pişirirsin. Hı?
E, yaparım yapmasını da. Yani el alem ne der? Şüphelenirler bu kadın niye gidiyor böyle Emel'in hizmetine koşuyor diye. Ben en iyisi sana çok iyi bir temizlikçi bulayım ve parasını ödeyeyim hemen.
Kız Nermin, sen vallahi kendine haksızlık ediyorsun ha. Kız, senin yaptığın temizlikle temizlikçinin yaptığı temizlik birbirini tutar mı hiç? Sen bu işi içinden gelerek yapıyorsun canım benim. <laughs> Temizliği sen yap. Ayrıca el alemin lafından sana ne? Bak yaşın kemale erdi artık. Artık kendin için yaşa Nermin. <laughs> İçinden geleni yap yani. <laughs> Kendin için yap bunu. Neyse canım aman şimdi konuyu dağıtmayalım. Ne diyoruz şimdi, nasıl anlaşıyoruz? Ee, haftada iki gün temizliğe gelirsin, tamam mı? Haftada üç günde yemek yaparsın. Yok yok öyle yapmayalım. Ay ben beklemiş yemeği hiç sevmem biliyor musun? Yemekleri sen günlük yap en iyisi. Ayrıca bak arkadaşın seni bugün ne pişireceğim derdinden de kurtarıyor. Menüyü ben vereceğim sana. Ben ne istersem onu pişirirsin. Tamam mı canım benim?
Sinan gerçekten dokuz doğuracağım ya.
Yapma hayatım ya.
Kaç tane matematik yapmıştır sence? Biz buna ders aldıracaktık Sinan. Ders aldıracaktık.
Öğretmeni gerek duymadı. Başarılı bir öğrenci Gamze.
Onlar gerek duymadık derler. Gizli gizli diğer çocuklara özel ders verirler. Onlar takır takır cevaplar, bizimki sona kalır tona kalır. Hata ettik Sinan, kabul et. Bir saat var daha, bir saat var.
Ben sana soğuk bir şeyler alayım mı? Sakinleşirsin.
Şiştim canım. Ay, zaten şişeyim de sıkıntıdan şiştim. Ben bir lavaboya gideyim, elimi yüzümü yıkayayım, kendime gelirim.
Hadi gel gidelim.
Sen gelme. Ben gideyim yürüyeyim evde, açılayım. Hoppa!
Merhaba Aylin Hanım, hayırdır?
Hala sorabiliyorsunuz ya hayret.
Elif Uzun siz misiniz?
Evet.
Hakkınızda şikayet var. Bizimle karakola kadar gelip ifade vermeniz gerek.
Aa, yangınla ilgiliyse ben e, eşimle ifade vermiştim.
Hayır, bu çocuk istismarı ile ilgili.
Ne?
Üvey kızınıza şiddet uyguladığınıza dair ihbar aldık.
Yok, yok öyle bir şey. Yani bir kere vurdum. Yani tokat attım. Kendimi kaybetmişim ama bu, bu kadar büyütülüp karakola kadar gelecek bir şey değil ki.
Melek bunun bir kereye mahsus olmadığını, sistemli işkence ettiğinizi söyledi.
Yalan, yalan, biz barıştık.
Çocukla konuşup emin olmamız gerek.
Yani sistemle işkence ne demek? Ben canavar mıyım? Nasıl böyle bir şey yaparım? Bir saniye. Me- Melek! Gel, anlatman gereken şeyler var, gel.
Melek, ben Aylin öğretmen. Korkma kızım, gel.
Aylin Hanım neden korkma falan diyorsunuz? Niye benden korksun? Melek. Gel kızım. Gel.
Öğretmenim.
Neden ağlıyorsun?
Hadi söyle Melek. Ne oldu yavrum?
Kolumu yaktı öğretmenim.
Aa, nereden çıkartıyorsun Melek?
Maşayla yaktı öğretmenim.
Melek ne yaptın?
Hala inkar mı edeceksiniz?
Ah!
Yine kaldık mı baş başa?
Hayır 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 kesinlikle bak. Hayır.
Bağırma, bağırma, beni dinle. Beni ihbar edenin sen olduğunu biliyorum. Ama korkma, intikam için gelmedim. Nazlı benim kızım değil. Gerçek kızıma bir şey yapmışlar. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Bulmam lazım. Bana yardım edeceksin, tamam mı? Eğer bana yardım etmezsen seni öldürür. Anladın mı beni? Öldürürüm. Ne oluyor orada?
Adam öldürüyorlar! Sinan! Aa! Yakala yakala!
Gel buraya, kaçma!
Ah! Ah!
Hayatımızda çok çok önemli gün.